Herkese yeniden merhabalar. Dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki dersimizde çatı iskeletimizi oluşturmuştuk. Şimdi bu dersimizde artık yavaş yavaş çatı elemanlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Ee, bunun içinde neler var arkadaşlar? Göğüslemeyi yapacağız, dikmemizi yapacağız. Ardından merteklerimizi, e, mahyamızı, ara aşığımızı, damlalık aşığımızı yapacağız. Şimdi burada elimde bir e, P D F var. Bunu siz de internetten indirebilirsiniz. M G E P'in. Ee, tabii ben bunu e, size vereceğim arkadaşlar. Bunu indirip inceleyebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir kaynak. Ee, ben de öğrenciyken bunu indirip bunda çalışmıştım çatı elemanlarını. Şurada ben bir çatıyı açayım. Bu benim önceden oluşturduğum taslak. Bunun aynısını oluşturacağız. Merteklerimizi yapacağız. Burada bakın göğüslememiz yer almakta. Dikmelerimiz yer almakta. Bu çat, e, Revit içerisinde yer almayan bir eleman. Bunu ben kendim yaptım. E, nasıl yapılacağını birlikte yine öğreneceğiz. Siz bu template ile birlikte buna sahip olacaksınız. İstediğiniz projede bunu kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi nasıl yapılacağını da bakacağız. Modifiye edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu çoğaltabiliyorsunuz. Bakın şurada çift tıkladığınızda bunu kopyalayabiliyorsunuz. Şimdi benim projem döşemesi olan bir proje. Normalde merteklerim, ara aşıklarım ve dikmelerim, bir de kuşaklamayla bunu kurtarabilecekken bakın şurada bir çatı makas sistemimiz var. Bu arkadaşlar döşemenin olmadığı yerlerde kullandığımız bir sistem. Ancak ben bunu da ders içerisinde göstermek istiyorum. Hani benim amacım işte benim projemde sadece bu var. E bunu göstereyim geçeyim değil. Size mümkün mertebe bu eğitim setinde çatı elemanlarını gösterebilmek. Bunu da işte bir sonraki dersimizde göreceğiz. Evet, dilerseniz çatı elemanlarımızı çizmeye geçebiliriz. Şimdi öncelikle çatımla ilgili bazı değişiklikler yapayım. Ee, transparanlığını düşüreyim ki daha rahat görebileyim. Seçiyorum ve sağa tıklıyorum. Overwrite Graphic in View Element diyorum ve ardından burada bakın transparent var. Bunu değiştiriyorum. Ve çatımın bir özelliğini daha değiştireceğim ki çizimde e, beni çok zorlamasın. Şurada taramayı kaldıracağım şimdilik. Edit diyorum. Çatı kaplamanın taramasını kaldıracağım. Daha rahat çizim yapabileyim. Şunu bakın. None yapıyorum ve kaldırıyorum. Okey. Okey diyorum. Bakın gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Çünkü ben seçim yaparken o çizgiler de seçilecek. Ee, beni uğraştıracaktı biraz bu yüzden. Şimdi çatı katını açıyorum arkadaşlar. Çatımı gizliyorum. Sağa tıklıyorum. Hide in View Elements diyorum. Evet ve gizledim. Şu duvarımı uca kadar getireyim şöyle.
Şöyle açıklık kalmasın diye. Şimdi öncelikle mahyamızı oluşturacağız, öyle değil mi? Ana mahyamızı oluşturacağız. Damlalık aşıklarımızı oluşturacağız ve ara aşıkları. Ardından merteklerimizi oluşturacağız. Şimdi Structure başlığı altında beam diyorum ve bakın burada belli ahşap e, çatı sistemlerim yer almakta. Elema, çatı elemanlarım yer almakta. Ne burada mahyam yer almakta, mertek yer almakta, yastık yer almakta. Ben bunu nereden çağırıyorum? Önce onu da göstereyim. Load Family diyorsunuz ve buradan sizin kütüphaneniz neredeyse. İngilizce, benimki Avustralya'daydı ve buradan Structure Framing diyorum. Ardından ahşabı seçiyorum. Ahşap olacak, çelik olacaksa yine betonarme vesaire olacaksa seçiyorsunuz buradan. Buradan Timber'ı seçiyorum ve açıyorum arkadaşlar. Open diyorum. Açtıktan sonra tabii bunu nasıl revize ediyoruz? Edit Type diyorum. Yeni bir tane oluşturacaksam duplicate deyip buradan isimlerini veriyorum. OK diyorum. Ve buradan ben önce mahyamı oluşturacağım. Pick komutuna basıyorum ve bakın üç boyut olması bizim için önemli. üç boyutu seçiyorum ve çatımın altından seçtim. Şimdi oluşmadı. Neden oluşmadı? Şuradan benim yer seçmem gerekiyor. Neyi seçeceğim? Nerede o yer alacak? Bu çatı katından yer alacak. Öyle değil mi? Seçiyorum ve bakın oluştu. Ardından şimdi bunu altında mı, üstünde mi, yanında mı ne diye bakın şuradan Properties penceresi altından bakabiliyorsunuz şimdi. Z ekseninde diyor, top, üstte işte ortasında mı, e, altında mı, üstünde mi, bottom deyip üste alabiliyorsunuz. Ancak ben zaten altta yer e, seçtiğim çizginin altında yer almasını istiyorum. Top diyorum bakın. Altında oldu. Şimdi geliyorum. Çatı katımı açıyorum. Bakın gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Kesit düzlemime girmediği için gözükmüyor. Şimdi kısa yolu V R basıyorsunuz arkadaşlar ve bakın burada bazı göstergeler yer almakta. Bunu daha önce konuşmuştuk. Çok kısa değinmiştim gerçi ben bunu. Burası bizim bakın cut plan diyor. Yani kestiği düzlemin ölçüsünü veriyor. yüz yirmi santimden kesiyor. Şimdi geliyorum. Herhangi bir kesiti, görünüşü vesaire açıyorum. Görünüşü açayım. Şöyle önden bakacağım. Şimdi buranın yüksekliği benim için önemli. Ne kadar yükseklikte ona bakacağım. Ölçüyü alıyorum ve bakın üst noktam üç on sekiz, öyle değil mi? Çatı katından üç on sekiz yüksekte. Çatı katını açıyorum. Yine V R diyorum.
Şimdi burası iki otuz ya. Ben bunu mesela üç yaptığımda olmayacak. Neden olmayacak? Buradan diyor şey olamaz, yüksek olamaz. Bunu ben üç elli yapıp üç on sekiz olduğu için de orayı da üç yirmi yapayım hatta kesit düzlemini. Okey diyorum ve bakın kesite girdi benim mahyam. Normalde tabii daha şöyle göstereyim mesela. Şöyle section box'tan göstereceğim size arkadaşlar. Mesela nereden kesiyordur diyelim. yüz yirmi idi ya, şuradan kesiyor. Tabii buradan keserse ne oluyor? Benim mahyam kesite girmiyor. Bu yüzden gözükmüyordu. Ben ne yaptım? Sadece onun için değiştirdim. Bakın mesela diğerlerinde değişmiyor bu. Bakın buralarda değişmiyor. Ne yapıyorum? Onun için değiştiriyorum. V R dediğinizde neymiş bakın? Çatı katım için bunu değiştirdim. Diğer katlar için de istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Burayı anladınız diye düşünüyorum. Şimdi mahyamı çizdim ben. Ölçüyorum ben tekrar. Şimdi ne kadar, kaç tane ara aşık gelecek? Şimdi şey de yapayım ben, damlalık aşıklarımı da yapayım. Şimdi damlalık aşığının altında ne oluyor? Bir tane yastık yer alacak. Geliyorum, beam diyorum ve daha önce buradan oluşturduğum yastığı alıyorum. Çizmeye başlıyorum. Hatta pick komutuyla da yapabilirim. Tabii pick komutuyla olmuyor çünkü burada duvar olmadığı için seçmiyor. Bakın burada duvar olduğu için seçiyor. Burada duvar yok. O yüzden çizeceğim bunu. Şöyle çizdim ben bunu. Şimdi gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Üç boyutu bir açayım. Daha doğrusu kesiti açayım. Şimdi bakın ben bunu çizdim. Altta kaldı. Öyle değil mi? Altta kalmayacak. Ne olacak? Bottom deyip üste çıkaracağım ben bunu. Ancak üste çıkarırken bakın burada sıvanın da altında kaldı. Ne yapacağım ben bunu? Bakın Z ekseninde iki santim yükselt diyorum. Böyle de yapabilirsiniz ya da direkt gelip kesitten move deyip taşıyabilirsiniz. Bakın şöyle. Pardon, yanlışlıkla rotate'i seçtim. Move deyip construction'ı kaldırıp istediğiniz eksende hareket de edebiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey artık. Bunu seçtiğinizde Z düzleminde, Y düzleminde nerede yer alacak değişikliği burada yapabiliyorken aynı zamanda seçip de yapabilirsiniz. Ben burada değil de mesela bakın ortasında değil diyor, solun, soluna ver diyorum. Bakın sola verdi. Çizimimin soluna verdi. C T R L Z diyorum. Şimdi shaded'ı alayım ki renkli gözüksün burada. Bakın. Şimdi ne yaptım? Ben yastığımı oluşturdum. Ana mahyamı da oluşturdum. Ne yapacağım ben şimdi bunun ortasına damlalık aşığımı oluşturacağım. Yine beam diyorum. Ve bakın buradan nerede benim Damlalık aşığı buradaymış. Seçiyorum. Tamam, buraya geliyorum. Yine ne oldu bakın. Top, bottom seçecektim ben burada. Kesite geliyorum. Bakın şu direkt üstüne de kaldırabilirim. Bakın move diyorum. Hiç o yan tarafla uğraşmayayım. Şöyle seçtim. Şimdi tam buranın ortasına geldi ya. Çekebiliyorum. Şöyle seçiyorum ve move diyorum. Ne yapayım? Böyle yaptık. Çatı katına geleyim. Şimdi şunları bir kapatalım. Benim kafam karışmasın. Yanlış geçmeyeyim buraya. Şimdi neydi? Yastığımı oluşturdum. Damlalık aşığımı oluşturdum. Ana mahyamı oluşturdum. Buraya kopyalayıp yapacağım. Mirrorlayacağım. O yüzden burayı ayrı yapmayalım. Şimdi şuranın mesafesine biz bir bakalım arkadaşlar. Mesafemiz neymiş? Tam ortasına geliyorum. Ve neymiş? sekiz on üç. Şimdi ben bunu ne yapacağım? İki tane ara aşık oluşturacağım. üç bölmeye ayıracağım. Yani sekiz on üçü bölü üç diyeceğiz. Şuradan hesap makinesini açıyorum. sekiz on üç bölü üç diyorum. iki yetmiş bir. Öyle değil mi? Şimdi iki yetmiş bire ayıracağım. Bir çizgi çekiyorum. Architecture diyorum. Line diyorum. Tam ortadan. Şimdi ben bunu offsetleyeceğim. Nerede? Seçiyorum çizimimi ve offset diyorum. Ne kadar? iki yetmiş bir offsetleyeceğim. iki yetmiş bir, iki yetmiş bir. Ardından şu mahyamı kopyalayacağım arkadaşlar. Copy diyorum. Tabii bunların yükseklikleri farklı olacak. Bunu kesitte düzenleyeceğiz. Açıyorum kesiti. Bakın yukarıda kaldı, öyle değil mi? Aşağı çekiyorum. Şimdi bakın. Bu duvar ne yapmış? Çatı elemanımın içine yerleşmiş. Öyle değil mi? Ama tam olarak şurada durması gerekiyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Çatıyı seçiyorum. Edit type diyorum. Bakın. Çatı elemanını finish bir, yani bitim elemanı olarak gösterdiğim için. Fakat ben bunu taşıyıcı yani structure olarak gösterseydim, bu taşıyıcı malzemem deseydim, bakın gördünüz mü? Birleşmedi. Yani içine girmedi. Kesiminde kaldı. Doğru olan da bu.
İşte bu finish bir, structure vesaire bunlar önemli şeyler. Şimdi ne yaptım ben? Bakın yastığımı oluşturdum, damlalık aşığımı oluşturdum, ara mahyalarımı, ara aşıklarımı oluşturdum ve ana mahyamı oluşturdum. Öyle değil mi? Şimdi ne yapacağım ben bunu? Kopyalayacağım. C T R L'ye basıyorum ve mirror diyorum. Şöyle. Bakın. Kopyaladım. Uğraşmama gerek kalmıyor artık. Şimdi geliyorum. üç boyuttan section box'ı kapatalım artık. Şöyle mahyalarımızı oluşturduk. Öyle değil mi? Mahyamızı, ara aşıklarımızı, damlalık aşığımızı. Şimdi ne yapacağız? Merteklerimi oluşturacağım. Ancak daha hani e, aşıkları oluşturduğum çizgileri siliyorum şurada. Referans çizgilerimi. Şimdi merteklerimi oluşturacağım. Yine aynı sistemle structure başlığı altında beam diyorum ve buradan merteği seçiyorum. Ardından bakın burada şey önemli. Nereye yapacaksınız diyor. Referans plan, yani benim seçeceğim plana yapacağım diyorum. Bu önemli bir şey. Ardından yine üç boyutun seçili olduğuna dikkat edin ve structure başlığı altında beam system diyorum. Geliyorum. Hangi yüzeye yapacağım onu belirleyeceğim. Set diyorum ve seçeceğim yüzey diyorum. Pick'le seçeceğim diyorum. Okey. Geliyorum. Bakın üst kısmını üst kısmını da seçebilirsiniz. Alıp alta verebiliyorsunuz. Üst değil, altını yapacağım ben. Bakın tab seçemediğinizde tab tuşuyla seçebiliyorsunuz. Seçtim. Geliyorum ve boundary line ile pick komutunu seçiyorum. Devam ediyorum. Tab tuşuyla seçeceğim. Tab'a basıyorum. Evet. Tab'a basıyorum. Evet. Tab tuşuna basmaya devam ediyorum. Evet. Tab tuşuna basıyorum. Evet ve şimdi bunu yaptıktan sonra merteklerimin yönünü soruyor bana. Şuradan dik yapıyorum ve beam direction deyip merteğimin yönünü belirleyeceğim. Yönü bu tarafta olacak. Aşağı doğru diyorum. Ardından şimdi Properties penceresi altında merteklerinizin aralığını soruyor. Bakın ben elli santim arayla olsun diyorum. Ardından Fixed Distance diye bir yazı var. Şimdi bu seçili olsun. Neden? Çünkü diğer tarafa yaptığımızda, sağ tarafa yaptığımızda merteklerin birbirine denk gelmesini sağlıyor. Okey diyorum. Ve üç boyutu açtığımda Şöyle gördüğünüz gibi merteklerimizi oluşturduk. Şimdi bakın benim ne oldu? Merteklerim aşıklarımın içine denk geliyor. Ben üstüne çıkmasını istiyorum. Seçiyorum merteğimi, sağa tıklıyorum ve bakın Select in this view, yani projedeki mertekleri, bu yüzeydeki mertekleri seç diyorum ve bakın buradan top değil bottom deyip üste çıkaracağım. Evet. Bakın oldu. Gayet güzel oldu. Evet, şimdi aynısını diğer taraf için yapacağız. Tekrar structure beam diyorum. Mertek olacak. Bu sefer bottom diyeyim ki üstte kalsın. Şuradan referans plan demeyi unutmayın. Ve structure deyip beam system diyorum. Ardından seçeceğim yüzey diyorum. Ve buradan pick komutunu seçip alanımı seçtim. Pick diyorum ve çizmeye başlıyorum tab tuşuyla. Şöyle seçemedim bir dakika. Evet. Tamam, ardından beam direction diyorum ve yönünü belirliyorum. Ve OK diyorum. Bakın birbirini de tutuyor. Aynen böyle. Çatı katını açıyorum. Bakın merteklerimiz. Hatta şu aksları bir silelim. Yani gizleyelim. Seçiyorum. Sağa tıklıyorum. Over şey hide in view elements diyorum. Element değil, pardon, element dersem sadece onu gizlerim. Seçiyorum. Hide in view category diyorum. Evet. Şimdi bu ders e, yeterli. Bir sonraki dersimizde göğüslemelerimizi yapalım. Onu da zaten şuradan model group diyorum ve projeyi kaydedelim. Dikme var bakın burada benim oluşturduğum. Şunu bir ungroup deyip patlatayım. Taşıyayım şöyle. Move diyorum. Şöyle üç boyutu bir açalım. Da bir dakika.
Move diyelim. Tam şuraya getireyim ki siz görün. Şuradan kesitimi taşıyayım bir. Bakın hemen şurada. Bu modifiye edilebilir bir dikmemiz. Ee, bunu projemizde rahatlıkla kullanabileceğiz. Bakın bunu art, yükseltebiliyoruz. Kollarını çift tıkladığımızda e, arttırabiliyoruz. E, bu zaten projede de size hazır olarak ben bunu veriyorum. Bir sonraki dersimizde bunu nasıl oluşturabileceğimize de bakalım. Size nasıl oluşturabileceğinizi de göstereceğim. Zaten proje içerisinde hazır olarak veriyorum. Projelerinizde kullanabileceksiniz. Bundan sonra oluşturmakla da uğraşmayacaksınız. Böylelikle çok daha rahat bir şekilde çatı elemanlarımızı oluşturabileceğiz. Bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.